Yanardağlar yüzlerce yıl sussa da, yeşil çayır çimen çiçek açsa da, canlar üzerine yuva kursa da, özündeki ateş söner mi sandın? Devran eder her şey bu evrende. Kim ne işlerse getirir kor önüne. İbrahim için yaktığı ateşte Nemrut kendisini yanmaz mı sandın? Bilirim, kızarsın edilen zulme. Siyah olmazsa beyazın kıymeti ne? Hallacı Mansur tekrar gelse, dar ağacını kuranlar olmaz mı sandın? Bütün sen ayrılsa da parça, deniz gizli değil midir damlada? Yere düşen yağmurlarda, gün olur buluta varmaz mı sandın? Kırıntılar kalırmış insanın yüreğinde. Yaşadıklarından bir bir geride, hoyratça çiğneyip basma üzerine. Nimete basmak günah olmaz mı sandın? Gözlerini esirgeme, kaçırma benden. Ceylan su içmeye elbet iner dereden. Kaçmaksa niyetin aşkın ateşinden, bu kaçışın azabı seni, seni yakmaz mı sandın? Yakmaz mı sandın?